Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, güvenlik kameraları denince yakın zamana kadar aklımıza kocaman sistemler, kocaman kameralar, bolca kablo ve saatler süren montaj işlemleri gelirdi. Hatta firmaları bu iş içine devreye sokardık. Ama artık bunların çağı yavaş yavaş geride kalıyor. Çünkü yeni sistemler, kompakt sistemler devreye giriyor. Ülkemiz pazarına henüz giriş yapan güvenlik sistemleri üreticisi I M O'da birbirine benzeyen ancak birbirinden farklı yetenekleri olan iki güvenlik kamerası ile beraber, kamera modeliyle konuğumuz bugün Ranger iki ve Ranger Pro modelleri bizlerle beraber. Bu iki modelden ilk olarak Ranger iki modelini yakından bakalım. Ee, Ranger iki duvar aparatına sahip olmayan, set üstünde, masa üstünde kullanım için geliştirilmiş bir kamera. Hem az yer kaplıyor, hem tasarımını güzel görünüyor, hem de transfer hızını yavaşlatmayan H iki yüz altmış beş sıkıştırma algoritmasını kullanarak Full H D kayıt yapabiliyor. Ee, özellikler arasında bunlar var. Ee, abisi Ranger Pro'dan en büyük farkı ise A I Human Detection sistemine sahip olması. Yani bu sayede evinizde e, kedi ile insanı birbirinden ayırarak gereksiz alarmların önüne geçiyor bu cihaz. Bu özelliğin iyi çalışını da belirteyim. Böylece evinizde bir evcil hayvan besliyorsanız sürekli bildirim gelmeyecek cep telefonunuza. Önemli bir özellik. Öte yandan kendi üstünde bir siren sistemi de bulunuyor Ranger ikide. E, böylece e, bir bebek ağlaması, evet, ebeveynseniz, bebeğiniz varsa, çocuk varsa evde e, monitör olarak da kullanabiliyorsunuz kamerayı. Böylece bir ses de direkt olarak size yine bildirim geliyor. Peki set üstünde yer alan bu kameranın kapsam alanı ne kadar derseniz, Ranger iki kendi etrafında üç yüz altmış beş derece dönebilen, aşağı yukarı ise beş ila seksen derece arasında hareket edebilen bir kameraya sahip. Bu da neredeyse üç yüz altmış derece yakın bir görüntü sağlıyor sizlere. Her yerini görebiliyorsunuz. Dilerseniz evde olduğunuzda kamerayı gizlilik moduna alıp gereksiz yere kayıt almasının önüne de geçebiliyorsunuz. Yazılım üzerinden ayrıca iki tarafı yine ses iletişimi de sağlayabiliyorsunuz ve e, kameranın en beğendiğim kısımlarından bir tanesi de gece görüş performansı oldu. Onu da söylemek lazım. Bu arada üzerinde microSD kart girişi de var. Böylece buraya da e, buradan da kayıtlarınızı saklayabiliyorsunuz. Ondan zaten bahsedeceğim. I M O Ranger Pro'da ise e, Ranger ikiye göre duvara sabitlenebilen bir sistem. İsterseniz yine masa üzerinde kullanabiliyorsunuz fakat montaj olarak montaj da yapabiliyorsunuz. Yani duvara, tavana da montaj edebiliyorsunuz. Kutusu içinden güzel de bir kit geliyor. E, montaj kitiyle beraber geliyor. Böylece bu işlemi çok kolay, zahmetsiz bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bu arada bir diğer güzelliği ise cihazın her ikisinde e, içeriğinden uzunca bir kablo ile beraber geliyor olması lazım. Güç kablosu ile beraber geliyor. Böylece montaj adımında size biraz da esneklik sağlıyor cihazlar. Ranger Pro'nun görüş açısı ise Ranger ikiden bir miktar daha iyi Pro modeli olduğu için. E, yine kendi etrafında üç yüz altmış beş derece dönebiliyor. Aynı zamanda sıfır ila doksan derecelik dik açı yapabiliyor. Yani tamamen her yanı görebiliyorsunuz bu kamerayla beraber. Özellikle böylece dış kullanımlarda, hol, kapı önü gibi yerlerde çok daha aksiyon almanız mümkün bu cihazla beraber.
Ee, diğer tabii ki saydığımız Ranger ikideki diğer özellikler de Ranger Pro'ya dahil durumda. Bütün aynı özellikler ikisinde de var. Her iki cihazı telefonunuza indireceğiniz IMOLife uygulaması üzerinden kolayca kontrol edebiliyorsunuz. İkisini de tanıtmak çok kolay oluyor. Ee, isterseniz manuel olarak marka model seçerek kendiniz belirleyebiliyorsunuz e, tanıtırken. İsterseniz de cihazın altında Q R kodlar var. E, bunları telefonunuza okutarak e, hemen tanımlamasını yapabiliyorsunuz. Uygulamanın en keyifli e, yanlarından bir, bir, biri ise siz mesela evden ayrılıp e, belirlediğiniz bir alanın dışına çıktığınızda cihazları otomatik olarak gizlilik modundan izleme moduna getiriyor olması oluyor. Böylece ekstra bir ayar yapmanıza gerek yok. E, anlık olarak canlı görüntüyü izleyebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Yine screenshot alabiliyorsunuz, ekran görüntüsü kaydedebiliyorsunuz. Kayıt yapmak isterseniz ise az önce söylediğim gibi Ranger, hem Ranger ikide hem Ranger Pro'da S D kart girişi var üzerlerinde. Bunların üzerine kayıt yapabiliyorsunuz veya iMO Cloud'da, bu da ücretli bir uygulama, onun üzerine kaydedebiliyorsunuz. Sonuç olarak her iki ürün de fazlasıyla başarılı ve kullandığım süre içinde çokça memnun kaldım açıkçası. Evde veya ofiste güvenlik amacıyla kullanılabileceği gibi ebeveynler de çocuklarını, bebekler için bebek, bebek monitörü olarak da değerlendirebilirler pek tabii. Ee, mesela bebeğinizle, bebeğinize göz, göz kulak olmak veya beklenmedik bir hareket algılandığında siren sesi duymak istiyorsanız bunlardan Ranger ikiyi değerlendirebilirsiniz. Bu arada buna uygun olarak da IMOU şöyle güzel iki tane farklı kılıf diyebileceğimiz şeye göndermek. Giysi diyeyim. Bunları da Ranger ikiye şöyle yerleştirip hoş bir görünüm kazandırabiliyorsunuz. Şunu da takalım. Bu da sarı olanı. Böyle güzel görünüyorlar. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Eğer hol veya kapı önünü izleyecekseniz ise Ranger Pro modeli uygun bir seçenek olacaktır Ranger ikiye e, nispeten. E, fiyatları ise şöyle: IMOU Ranger ikiyi piyasada üç yüz yetmiş T L fiyatta bulabiliyorsunuz. IMOU Ranger Pro ise piyasada şu an beş yüz altmış T L fiyatta satın alabiliyorsunuz diyelim. Ve e, burada artık incelememizi noktalayalım. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer aklında sorularınız varsa mutlaka yorumlarda yazın. Oradan cevaplamaya çalışayım. E, ve e, abone olarak da destek olmayı unutmayın diyelim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.